Biz Tanıdık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz anneanne?
Hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bir şimdi kuşa bakmaya gidiyoruz.
Evet ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var ki biliyorsunuz ki bizim kuşumuz Maviş vardı.
O rahmet eyledi.
Evet öldü arkadaşlar. Sabah kalktık yatıyor, onun helvasını da yedik.
Helvasını da yedik. Nur içinde yatsın.
Evet aşağıya gömdük onu. Her gitti okula giderken ona e, e, dua okuyorum. Ama onun yerine yeni biri geldi.
Evet, yeni bir bize yakışıklı.
Sus, hayır sus. Arkadaşlar yeni bir kuş geldi onun yerine. Ee, o kuş da işte şimdi gidiyoruz yanına. Kuş da Sultan Papağanı Maviş muhabbet kuşuydu.
Şöyle dursun burada giderken de olur.
Tamam. Ee, ve anneanne bu kuş hiç konuşmuyordu.
Hı.
Dur bir. Bak bu yakışıklı hiç konuşmuyordu. Kuşun adı yakışıklı arkadaşlar, Sultan Papağanı. Ma- Maviş de muhabbet kuşuydu. Bu hiç konuşmuyordu. Ama artık ciklemeye başladı ve oyun oynamaya başladı. Size yakışıklının oyuncağını falan göstereceğiz. Ama ilk günlerde hiç oyuncak kullanmaması gerekiyormuş. Evet yakışıklı burada arkadaşlar. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar yakışıklı burada. Sultan Papağanı.
Tüyleri kopmuş.
Yapma yapma, ısırır. Kıklıyor arkadaşlar. Kıklıyor musun sen? Kık yap. Ana yapma.
Dur kaldı elimde.
Ya boş ver. Arkadaşlar yakışıklı biraz korkuyor. Orada yemi var. Şurada blok var. Burada suyu salıncağı var. Burada bir tane.
Onu da çeksene bir tane pozunu. Kalsın orada pozu.
Ana hayır. Zaten onu yayınlayacağız video olarak. Arkadaşlar bak kık yapıyor bana. Kedi gibi korktuğu için. Burada darısı var yemeği. Burada yem var. Şurada yem var. Burada bir neydi lan bu? Hani yulaf yulaf ne ya yulaf yulafı var. Şurada aşağıda bir yemi var. Her yerde yemi var oğlumun. Evet balık krakeri falan var. Her şeyi var. Burada bir yatağı var. <laughs> Korktu. Beni de korkuttu. <laughs> Annem de kaçıyor.
<laughs> Kendi de kendi de korktu.
Ne yapıyor lan?
Ya kendi de korktu. Sen de korktun.
Arkadaşlar böyle bir yatağı var. Böyle oynuyor. <laughs> Oynuyor aynen. İki tane topu var. Başka oyuncaklarını mamasını gösteriyorum. Gel.
O zincirler mi öttü acaba korktu?
Hayır hayır. Zaten ondan biraz korktu.
Ha?
Evet arkadaşlar başka neyimiz var? Burada mavişten kalan yemler var. Burada bir yemler var. Burada bir kap var. Ee, başka neyi var bu hayvanın? Hayvan abla hayvan. Evet anneanne. Geldik şimdi yakışıklının oyuncaklarına. Dur bir.
Dur dur dur. Annemle bunu sigaranın.
Arkadaşlar bir de bizim ölen kuşumuz Maviş'in bir oyuncağı vardı. Hep üstüne oturuyordu. Onu çok seviyorduk. Onu da Maviş'in yanına gömdük anneanne. Biliyor musun sen? Maviş'in yanına gömdük ve Maviş'ten ee, Maviş abisinden yani anneanne bir konuş artık arada. Konuşamıyorum. Arkadaşlar ve e, Maviş'ten kalan oyuncaklar var. Bunları da yakında yakışıklının evine koyacağız. Ama daha yakışıklı yeni geldiği için onu koymuyoruz. Bakın. Buna üstüne biniyor böyle kayıyor. İçinde oyuncak var. Ya şu sesi çok özleyeceğim. Maviş buna binerdi ama yakında da yakışıklı buna binecek. Tut onu.
Dur artık yerinde. Ve böyle de bir zincir var. Maviş buna dövüyordu. Ah Maviş'im çok özleyeceğim. Tepede şu an o bizi izliyor. Yakışıklı da orada oturuyor. Hiçbir şeyde habersiz. Bu videoda bu kadar olsun ana. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Hadi bay bay, görüşmek üzere.
Abone olsunlar.
Abone olun.
Like atın.
Like atın.
Ee, yorum yazın.
Yorum, yorum yazın.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri açın.
O zaman bay bay.
Hadi bay bay.
Cheers.
Hadi onu düşmeden yerine götür.
Boom.
Hadi bay.